17 Temmuz'da Marbaş Menkul 6 ayrı bankacılık hissesiyle ilgili hedef fiyat güncellemesine gitti. Gelin bakalım, 17 Temmuz'da Marbaş Menkul Yapı Kredi Bankası için 39 lira 51 kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı 33 lira 30 kuruş. Buna göre %18.65'lik bir potansiyel prim hedefi var. Al tavsiyesi için biraz düşük kalmış. Akbank için ise 84 lira 43 kuruşluk bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi verdi. 67 lira 85 kuruş. Son işlem fiyatı, buna göre %24.44'lük bir potansiyel prim hedefi var. Albaraka Türk Katılım Bankası için 11 lira 97 kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Son işlem fiyatı 8 lira 89 kuruş. Buna göre %34.65'lik bir potansiyel prim hedefi olduğu görülüyor. Albaraka Türk'te. Garanti Bankası'nda 206 lira 23 kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. 141 lira 60 kuruş son işlem fiyatı. Buna göre %45.64'lük bir potansiyel prim hedefi var. İşçi'de de 18 lira 65 kuruşluk bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi var. Son işlem fiyatı 14 lira 64 kuruş. Buna göre %27.39'luk bir potansiyel prim hedefi var. Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası TSKB hissesi içinde 20 lira 14 kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. 13 lira 61 kuruş TSKB hissesinin son işlem fiyatı. Buna göre 20 lira 14 kuruşluk hedef fiyat %47.98'lik bir potansiyel prime işaret ediyor.